Siz benim güzelliğimden bahsediyorsunuz.
Evet.
Siz de güzel bir bayansınız.
Şimdi çok teşekkür ederim.
Evet, evet,
Biz bu kadar güzelliğin içinde iki güzel hatun yan yana gelmişken <laughs> ay kendi kendimizin reklamını yapıyormuşuz ayol.
evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Şimdi kendimizi değil de sizi hadi bir tanıyalım. Burası Kahvedüzü'ndeyim, yine doğadayım.
Evet,
Harika bir hanımefendi Taliye Hanım'la birlikteyim.
evet, evet, çok güzel.
Bu güzel Kahvedüzü mekanınızı bize tanıtır mısınız? Benim de YouTube'umda olsun.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlarım görsün bu harika mekanın olduğu yerde. Onlar da güzel, hoş vakit geçirsinler. Ben çok mutlu oldum.
Bence de.
Siz bir anlatır mısınız genel anlamda?
Evet, evet. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Kahvedüzü deyince zaten ilk etapta insanın aklına gelen şey huzur, mutluluk. Buraya geldim mi terapi merkezi diyorum ben buraya.
Kesinlikle katılıyorum. Ben de görsel olarak Boztepe'ye gelip Boztepe'yi ön taraftan görsünler, baksınlar, seyretsinler.
Evet, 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 evet.
Ama huzur için, kahve için, çay için, mutluluk için buraya gelsinler.
Mutluluk için buraya gelsinler, buraya gelsinler.
Taliye Hanımcığımın yerine gelsinler ayol.
Evet. <laughs> Neden?
<laughs> Burası
Buraya geldikleri zaman gerçekten ben şimdi övme bakımından da demeyeceğim.
estağfurullah ama öyle, ben çok mutlu oldum sizin ilginizden.
Burada mutlu olacaklarına kesinlikle inanıyorum. Yani bunun için de teminat veriyorum yani. Hakikaten de huzur yeri burası. Kahvedüzü huzur yeri.
Evet. Ben de kaç saattir burada huzuru ermiş vaziyetteyim gördüğünüz gibi.
Evet, evet, evet.
Yine <laughs> yüzüm gülüyor, mutluyum.
Evet, evet, aynen öyle.
Ama nasıl gülmeyeyim?
Aynen öyle.
Hakikaten huzur buldum.
Evet, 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 evet.
Mekanınızda o kadar mutlu oldum ki bunu göstermek istedim.
Şimdi, evet, evet.
Arkadaşlarım lütfen siz de buraya geliyorsunuz. Ordu'ya geldiğinizde Boztepe'ye çıkıyorsunuz. Boztepe'yi seyrediyorsunuz.
Şimdi burada mavi ile yeşil karşıda görünüyor zaten.
Evet.
İç içe, iç içe.
Evet. Kesinlikle evet.
Yani hakikaten de huzur yeri. Başka bir şey düşünemiyorsun burada zaten. Mutlu olmaya illaki düşünüyorsun.
Ama Taliye Hanımcığım zaten
Ve bu arada da evet, mesela yemeklerimizde, yiyeceklerimizde hepsi evindeki gibi. Evinde nasıl rahat ediyorsa, yemek yiyorsa o şekilde.
ben de öyle hissettim. Sanki böyle bir çiftliğe gelmişim.
Evet, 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 evet.
Taliye Hanım'ın çiftliğine gelmişim. Ama burada kahve, çay, kahvaltılar, yemek veriyorsunuz.
Kahvaltı, yemek hepsi var. Evet.
Kır düğünü de yapıyorsunuz.
Kır düğünü yapıyoruz.
Bahçe harika bir yer.
Evet, evlilik teklifleri, nişanlar, yakında gene nişanımız var. Ondan sonra bu,
Ha bir de şeyi söyleyelim. Hani gelenlerin hep burada daha sonra yıllar sonra nasıl mutlu olduklarını.
evet, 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 tabii ki ilk teklifleri burada yapıp, düğünlerinde yapıp en son bebekle geliyorlar.
<laughs> Süper ya. Ya bu kadar huzur veren, mutluluk veren bir yerdeyim.
Evet, aynen öyle. Fakat bu bilhassa il dışından daha çok fazla.
Çünkü bizim burada Ordu'nun da kendine göre güzel yerleri. Ordu çok güzel bir şehir.
Evet. Kesinlikle küçük cennet.
Ama yabancılar daha çok tercih ediyorlar, huzur buluyorlar. Mesela Ordu'nun yüksek köylerinden de burada nişan yapmaya, düğün yapmaya gençler teklife Rize'den bilhassa müşteriler var, gençler var çok, üniversite talebeleri, büyüklerimiz dedim, gün yapan hanımlarımız hepsi buradalar yani.
Ay ne güzel. Harika vakit geçirecekleri.
Ama bundan sonraki gelmeyenleri de bekliyoruz.
Tabii ki. Onun için yaptık sohbetimizi ayol.
<laughs> Evet, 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 evet.
<laughs> Burayı arkadaşlarım sizlere de göstermekten son derece mutluyum. Harika bir yerdeyim.
Evet, evet.
Sizi tanımaktan, burada olmaktan sonsuz mutluluk duyuyorum.
Ben de size, evet. Bence de, bence de, bence de.
Harika vakit geçirdiğimiz.
Burada ayrı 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 dostlarla bir arada olmak çok güzel bir şey.
Ben de bu dostluğunuzdan çok çok mutlu oldum.
Evet, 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 evet.
Bunu bu şekilde kanıtlamak istedim. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Hayırlı bol kazançlarınız olsun.
Amin, amin cümlemize.
Güzel günlerimiz olsun.
İnşallah bu günleri de atlatırız hayırlısıyla.
İnşallah, inşallah.
Aslında bilhassa bu Covid zamanı en rahat oturulabilecek bir mekan. Hiç kimse kimseyle açık havada mis gibi rahatsız etmeyecek şekilde hazırlanmıştır.
Rahatsız etmeyecek şekilde.
Bahçesinde kapalı salonu bile ona göre, yani herkes her geldiğinde rahat edebileceği bir pozisyonda kalabiliyor. Ben hatta mesela salonumuzu bir hanımın bir tanesi bugün ben burada gün yapacağım dedi. Ben başka birine asla vermiyorum. O gün onlara ait olmuş oluyor.
O kadar dikkat ediyoruz. Bu kadar nezih, harika bir yer.
Ediyorum. Evet. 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 Vermiyorum.
Ve ben de geldim, gördüm.
Evet. Evet.
Gönül rahatlığıyla hepinize bunu göstermekten mutluluk duydum.
Evet. Evet. Vermiyorum. Evet. Çünkü orada da istediği gibi eğlenip mutlu olabiliyorlar.
Harikasınız.
Evet.
Tümüyle mesafe, hijyen, tüm kuralların uygulandığı, huzurun bulunduğu harika bir yerdeyiz.
Evet. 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 Aynen. Evet.
Hepinize ne diyoruz? Gönülden sevgiler.
Evet. Bekliyoruz.